Ne oldu lan?
Çakır git, ne yapıyorsun aşkım sen?
Ha.
Bak buradayız ya abi.
Buradayım babacığım, buradayım.
Çakır'ım buradayız aşkım biz.
Burak abi iyi de.
Çakır buradayız abi biz. Buradayız abi biz. Bir dur bir. Bir dur bir.
Atlayacak.
Atlama aşkım bir dur.
Ne yapacaksın aşağıda?
Çakır.
Aşağıda ne yapacaksın?
Ne yapacaksın aşkım?
İşte yukarıdasın ya sen.
Allah Allah.
Yukarıdasın yukarıda.
Buradayız abi biz. Bak. Ne oluyor Çakır? Nereye gideceksin aşkım sen? Dur iyi tamam götürelim artık o zaman. Hadi gidelim biz. Hadi gidiyoruz biz. Elimi ısırma abi.
Elimle şeyini sıkıtmıyorum ya.
Abi uyuyacaksın ama. Hadi iyi geceler abi. Hadi. Hadi iyi geceler abi.
<laughs>
Bay bay.
Kapat, kapat, tozu uçuyor her yere. Kes. Kes. Ne oldu mu? Arkasından da mı aldırıyor?
Hadi bay bay babacığım, iyi geceler.
Oğlumun benim.
Afiyet olsun babam.
Benim şey de olmuş galiba.
Eyvah. Böyle karanlık oluyor. Afiyet olsun aşkım sana.
Bakın.
Ümit Özdağ aynı zamanda Özgür Özel'i de eleştirdi. Ee, Ümit Özdağ şöyle bir şey söyledi. Atatürk'ün astığı bir vatan hainin adı on iki kilometrelik bulvara verilecek. Almanca biliyorsunuz, Almanya'da bir ara sokağa Adolf Hitler Straße adı verilecek olsa tarihin meselesi mi olur dedi.
Şimdi Almanya'da böyle bir şey olmaz. Onu yapmazlar, yapamaz. Yani akıllı memleketler e, muhtemelen. E, tabii Almanya'da bir sokağa Adolf Hitler Straße denmesinin bile bir mantığı olabilir de Şeyh Said Bulvarı'nın bir mantığı bulunur. Neden bunu söylüyorum? Evet, Hitler bir savaş suçlusu. Hitler Almanya'yı bir felaket falan filan bir şey ama
Hepinizin
Ha?
sonuçta Hitler
Seçimle gelmiş.
Ne dedin anne?
ve Almanya'ya ihanet etmiş birisi değil.
Patates o.
Berbat bir politikacı, berbat bir devlet adamı, faşist bir diktatör falan filan ama hain değil. Almanya'yı isteyerek, Almanya'yı isteyerek
Bu takini.
Afiyet olsun babam.
Bu takini.
Almanya içerisinde bir toprak koparmak derdine düşmemiş ve Alman devleti tarafından Yargılanıp Alman mahkemesi tarafından yargılanıp hain olarak idam edilmiş birisi değil. Bu yüzden Almanya aradan zaman geçtikten sonra dedi ki ya tamam bu adam filan da bizim
Çay zaten biraz sana. Çay.
Yok, gidiyorum canım şimdi.
sonradan sapıtmış
İçemeyeceksin çay.
Ha?
bir sürü olsa da
Şimdi inmem lazım.
İyi hadi.
o özünde Almanya'yı seven bir adamdır falan diye bilmeye kalkışabilir.
Yumurta da kaldı.
Tabii ki kıyamet kopar ama en azından bir mantığı olur. Bunun bir mantığı yok.
İyi verseydin ya yumurtayı.
Bu adam yeni kurulmuş bir cumhuriyeti isyan edip o cumhuriyeti parçalamaya çalışan ve o cumhuriyetin kurucularının misak-ı milli için göstereceği çabayı daha göstermeden engelleyerek belki de Kerkük ve Musul'un Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katılmasını
Sen yaptın mı kahvaltını Çakıl? He? Afiyet olsun babacığım. Afiyet olsun babam.
Pantolonu giyersin ya.
Bitti mi oğlum?
Üstüne gömlek mi kazak mı?
Bitirdin mi babacığım sen? Televizyon oğlum, televizyon merak etme. Heh. Heh. Afiyet olsun. Ayşe üzümünü de ver madem.
Ver orada işte.
Sen ver diye dedim ya.
Tabağında tabağında.
Heh. Al babacığım. Afiyet olsun. Haydi attırıverdi.
Koymuşsun da onda.
Haydi buraya da bir tane nar düşmüş, bir de çiğnemişsinizdir. Al babacığım. Soğukmuş annesi de ondan. Afiyet olsun babam. Afiyet olsun. Tamam. Değil mi babacığım?
Mont mu giyeceksin kaban mı?
Gidiyor abi. Abi gidiyor babacığım. Uç. Hadi uç.
Kafana giyecek bir şey mi olacak? Buradan herkes şey verir.
Kuyruğunu gene deşmişsin Çakıl. Heh. Geldi. Geldi Ayşe arkanda.
Allah. Mehmet Dalma. Derya Caddesi, Derya Apartmanı altı numara. Doğruyum. Çok güzel olacak. Evet annem.
Çiçekler açar.
Salla, salla, gülmeler çalasın, salla. Yer yerinden oynasın.
Salla. Fener fener.
Başka büyük yok.
En büyük.
En büyük yok.
Başka büyük yok. Fener fener. Oley. Şampiyon. Başka büyük yok.
Fener Fener.
Oley. Şampiyon. En büyük.